Bismillahirrahmanirrahim. Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ıma hamdolsun Rabbime. Bugün canım börek istedi. Börek yaptım. Kıymalı börek. Azıcık patatesli börek. Şimdi çay demledim. Yanıma aldım, yiyorum. Hiçbir şey takmıyorum kafama. Ölümlü dünya. Aşkım ne götürdük? Hiçbir şey götürmedi. Koydu gitti. Yediğiyle içtiğiyle gitti. Yaptığı iyilikle gitti. Aynen ben de öyle. Yiyorum, içiyorum, keyfime bakıyorum. Kimseye de muhtaç değilim. Allah'ıma hamdolsun, Allah'ıma şükürler olsun. Elim ayağım tutuyor. Allah'ım beni yataklara yatırıp kapılara bakıtmasın. Kimseye muhtaç etmesin. Cengiz'im böreği çok severdi. Aşkım benim kıymalı böreği. Ondan sonra hemen derdi ki ben yapmayı bilmiyordum. O bana gösterdi, öğretti. Ben de şimdi yaptım. Artık her şeyi kendim yapıyorum. Kimseden yardım almadan, destek almadan. Aşkıma da teşekkür ediyorum. İyi ki bana öğretmiş. Nur içinde yatsın, koydu gitti. Hiçbir şeyi kafana takma dedi. Ye iç keyfine bak dedi. Hayatını yaşa dedi. Ben seni nasıl alıştırırsam onu yaşa dedi. Evde yaparsan yaparsın, yapmazsan benim seni götürdüğüm lokantalara gidersin. Orada karnını doyurursun. Hürmet, saygı sana karşı sonsuzdur dedi. Arkadaşlarıma dedi, hep dedi bilgileri verdim dedi. Benim gittiğim yerlere, götürdüğüm yerlere gir, ye, iç, hayatını yaşa. Dön gel evine. Kimseye gitme. Evinde otur. Allah'ıma şükrediyorum. Aynı söylediği sözler kulağımda küpe kaldı. Hep o sözler aklıma geliyor. Yapıyorum, ediyorum, oturuyorum, yiyorum, içiyorum. Kimseye de boyun bükmüyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Bu dünyadan ne götüreceğim? Yaptığım iyilikleri götüreceğim. Yediklerimi götüreceğim. Hayırlarımı götüreceğim. Aynı aşkımın götürdüğü gibi. Yerdi, içerdi, keyfine de bakardı. Hayırını da yapardı. Herkese de yardım eli uzatırdı. Nur içinde yatsın. Çok mükemmel bir insandı. Dünyaya öyle bir insan daha gelmez. Tabii ki acı tatlı günlerim oldu, geçti, geldi, gitti. Olacak evlilik yerde hepsi de olacak. Çok sevdim aşkımı, çok seviyorum. Ölse de yine seviyorum. O dünya bir yana, o bir yana. Kara toprak da olsa bir gün o toprak çekip beni alacak aşkımın yanına inanıyorum. Allah'ıma şükrediyorum. Ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum.
Oturdum, yiyorum, içiyorum. Keyfime bakıyorum. Evimde sıcacık. Hiç kimseye ihtiyacım yok. Hiç kimseye ihtiyacım yok. Allah'ıma çok şükür. Adamım koydu gitti. Nurların içinde yatsın. Hiçbir şey takmıyorum kafama. Boş verip geçiyorum. Hayatımı yaşıyorum. Kim ne yaparsa yapsın. Umurumda değil. Bundan sonra herkes gözünün önüne baksın. Arkalarında hep ben dolanacak hallerim yok. Biraz da armut pişirsinler, benim ağzıma düşürsünler. Pişen armuttan biraz da ben yiyeyim. Hep koşturdum, hep koşturdum. Her şeylerini sağladım, her şeylerini verdim. Son görevim vardı. Babamı da toprağa verdim. Bir evi vardı. Onu da herkese pay yaptım. Yolunuz açık olsun, önünüz aydınlık olsun. Benim üstümden düşün. Ne yaparsanız yapın bundan sonra dedim. Hayatımı da yaşıyorum. Kimseye de şey yapmıyorum, karıştırmıyorum. Hayat benim hayatım.